Öncelikle sizi tanıyalım.
İsmim Çetin Karabaş. bin dokuz yüz yetmiş iki doğumluyum. Bastonculuğa seksen sekiz yılında e, Münteka Çelebi Usta'nın yanında başladım. E, bu mesleği ölmemesi için devam ettirmek zorunda kaldık, devam ediyoruz.
Teşekkürler. Öncelikle sizi tanıyalım.
Merhabalar, ben Dilek Çelebi. E, atölyenin kurucusu olan Münteka Çelebi'nin geliniyim. E, bu atölye e, ya da Münteka Çelebi bastonculuğa e, seksen yıllarında başladığını biliyorum. Bir hevesle başlanmış. E, Devrek'te bastonculuk hep bilinir, yapılırmış. Ancak Münteka Çelebi ile e, bir e, şöhret kazanmış diyebilirim. E, daha çok tanınmış Devrek bastonu. Aslında pek çok ticari faaliyetleri olan bir insan Münteka Çelebi. Ama aynı zamanda da Devrek şartlarında çok e, entelektüel bir adam. İşte sanatı okuyan, edebiyatı okuyan, çok iyi okuyan bir insan. Bütün bu bilgi birikimleri, iş hayatında birikimleri sonucunda e, yine bir heves diyeceğim, e, baston denemeleri yapmaya başlıyor. Yaptığı bastonlar çok beğeniliyor çevresinde. Beğenildikçe o daha çok çeşitli bastonlar üretmeye başlıyor. Klasik Devrek bastonların üzerine e, pek çok e, model ilave ediyor kendisi. Sonrasında e, o dönemin siyasileriyle de yakın ilişkiler kurularak Devrek bastonu Türkiye'de de çok tanınmış bir noktaya geliyor. Gerçekten bugünkü şöhreti hala o günlerden kalan bir e, şöhret. Devrek bastonu, Devrek ismiyle anılan çok e, tanınmış bir ürün haline geldi Münteka Çelebi sayesinde.
Peki Münteka Çelebi Devrek'e bastonu kaç yılında başlatmış?
seksen, bin dokuz yüz seksen yılı ve sonrası. Zaten kendisini bin dokuz yüz doksan üçte kaybettik.
O güne kadar e, bu atölyede yaşattı ustalarıyla bu sanatı. Sonrasında oğlu Rüştü Çelebi bir yirmi yıl hayat verdi. Onun da on yıl önce kaybıyla bu güzel sanatı yaşatmak adına ve o geçmişe, geçmişte verilen emekler adına devam ettiriyorum ustalarımla.
Teşekkürler.
Görmüş olduğunuz e, vitrindeki bastonlarımız da Münteka Çelebi'nin kendi el yapımı bastonları. O günden bugüne e, muhafaza ediyoruz. Bu kadar şu an elimizde var. Çok değişik bastonlar var burada. Kemikle yapılmış, manda boynuz kullanılmış, sedef kullanılmış, e, gümüş kullanılmış. E, oldukça özel bastonlar, özel modeller. Hala bize esin kaynağı olan modeller. Gururla taşıyoruz bu bastonları. Sene önce yaptığı bastonlar. Bana atarsın önce, ben beğenirsem.